Merhaba arkadaşlar. Şimdi size TikTok'tan nasıl görüntü arttırabilirim onu göstereceğim. %100 oluyor. Şimdi benim kendi uygulamam değil. Sürekli kullandığım bir uygulama. Buraya giriyorsunuz. TikTok hesabınıza giriyorsunuz. Benim bu hesabım fazlasıyla var zaten. İkinci hesabıma giriyorum. Onda fazla bir şey yok. Bakın. Görüntülemeyi görüyor musunuz? 0. Şimdi bunu alıyorum. Bağlantıyı kopyala. Kopyaladım. Arkadaşlar. Buraya bağlantı yapıştırıyoruz. Evet, videoyu buldu şimdi. Bizim videomu. Evet. Şimdi buradaki mavi olan yere basıyoruz. Görüntüleme gönderildi. Evet, şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Yenileyelim. İnternet biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın 10K oldu, gördünüz mü hemen? 10K. Zaten burada süresi var. 26 saniye sonra bir daha deneyin, bir daha 10K veriyor. Sürekli 10K veriyor. Arkadaşlar, isterseniz bir 10 saniye sonra bir daha yapalım. Diğer video yapalım isterseniz bu sefer de. Bağlantıyı kopyala. Kopyaladık. Evet, geldi. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yanlış oldu. Ya baştan girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar uygulamanın linkini YouTube hesabımda paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Evet, yine görüntüleme gönderildi başarıyla. Evet, giriyoruz baştan.
10K. Gördünüz mü arkadaşlar? 5 kaç saniyede, bir dakikada bir yani yapabilirsin mesela bak. Bir dakika sonra yine bir 10K daha alabilirsiniz. Hani bir saatte 100K 200K yaparsınız. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Erzurum'dan selamlar.